Şöyle yürü diyelim bakalım. Yürü, koş diyelim hatta, yürü demeyelim. Sesi de birazcık kısalım. Hadi güzel bir oyun çıkaralım. 150 lirayla yavaş yavaş başladık. Kasa yüksek betler için uygun değil. Ama inşallah uygun bir hale gelir. Evet. Genelde 150'yi boş geçiyor. Yani bu oyun genelde 300 ve üzerine ödüyor, aynı zamanda oyun alıyor. Bakacağız yine de. Diyor ya, meyveyi soymadan içinden ne çıkacağını bilemem. Bizimki o hesap. Hadi. Yaklaştı mı acaba ya? Ama ben yine de gaza geldim. İşte bu. Son spinde. Son spinde geldi. İnşallah ödemede gelir. Bir tık yavaş oyun. Sebebini bilmiyorum. Ama benim için hiç ama hiç sıkıntı değil. 3K. Tek balıkçıda kalırsa yandık diyecektim. Kalmadı çok şükür. Biraz da balık var. 5K'yı gördük. Teşekkürler. Teşekkürler dostum. Devam. Bu spin genelde boş. Burada olabilir. Geldi bak, olabilir dedim, geldi abi. Artık öğrendik ya. Oo, çarpı 2'deyiz ilk oyundan aynı zamanda. Bir harika bir bazukamız var. Oo. Bazuka harika da ödeme harika değil. Canın sağ olsun. Gene de yani verdi bir şeyler ya. En azından çarpı 2'de yapmış olduk. Son spini daha hiç dolu geçtiğini görmedim bu arada. Çarpı 2'de 3-5 bir şey verirse var ya, bomba gibi bir oyuna döneriz. Hadi çiçeğim. Aha. Biraz zayıf ama en azından şeref golü geldi dostlar. Aferin. İyi oldu, iyi. İşte burada ya. İşte burada. Bana böyle şeylerle gel. 9000 lira da buradan aldık. Baba çok güzel başlangıç yaptık oyuna. 25.000 liralık süper bir ödeme aldık. Çok güzel bir başlangıç yaptık oyuna. Bir tane daha gelir gibi hissediyorum. Yanılıyor olabilirim.
Ve son spin. Son spin de zor biraz. Evet. Hiç önemli değil. Çok güzel bir oyun oldu. Hemen bir tık arttırarak devam edeceğim. Abi 20.000 de kasamız 40.000 oldu. Güzel oldu ha. Direkt katladık. İnşallah bir kez daha oyuna girebiliriz. Çok arayı uzatmadan. Her zamanki taktiğimiz merdiven. Merdivende geliyor mu? Geldi. Lan sevim lan senin. Sen var ya kralsın, kral kral. Yine son spinleri bekledi. İnşallah yine güzel bir ödeme alırız. Bir altın balık yakışır kardeşime. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi en küçük balık bizde. Yine küçük balıklar. Devam. Ah. Bu kez ödeme alamadık dostlar. Daha da vermez. Son spin. Yakışık almadı 3400 lira. Hiç yakışık almadı. Oyunun kendini kurtarmasını beklerdim en azından. Onu da yapmadı. Buyur abi. Mecburen bir kez daha deneyeceğim. Hani mecbur değilim ama. Ah, olmadı. Siktir ya. 375'i de denerim baba. Daha ileri de gidemem. Hadi. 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 Lan lan kaldığı yere bak şerefsizin ya. Tüh. Oh. Şükürler olsun geldi lan. Çok fazla aşağı düşürmeden yakaladık. Bu ne oğlum ya? Lan ne oldu gene ya? Puh. Son anda ödeme küçük ama ne yapacaksın hacı? Hiç yoktan iyi. Son spin'e de verse iyi olur ama zor. Vermedi vallahi bak. Ne yani şimdi bu? Geliyor abi. Hadi be hadi.
Yani bir kez daha gelmesi gerekiyordu aslında ama gelmedi. İyi olmadı ya. Vallahi iyi olmadı ya. Allah hadi bakalım. Tekte geldi ha. Bu kez ödeme bekliyorum ama. Bu kez ödeme bekliyorum. Hadi tamam. Ne verdi? İyi verdi. 3750 lira. Koy baba kenara. Devam ettir ya. Gözünü seveyim devam ettir şunu ya. Gelmiyor abi gelmiyor. Şu büyük balıklar bize gelmiyor. Bak. Kahpe. Yemin ediyorum tam bir kahpe. Yine. Yine aynı. Çarpı 2'deyiz. Bu kez 5K. Yine iyi. Bu el bir şeyler verir ya bu el. İşte bu ya. Adam olalım şöyle ya. Oh. 6K'da buradan aldık. Etti 20. Etti 20. 50K'ya geçtik dostlar. 50K'ya geçtik. Oo, çarpı 3 mü yapacağız bugün? Bu elde çarpı 3 mü yapıyoruz dostlar? Hadi bakalım. Çarpı 3'cüğüm sendeyiz. Sıfır çekme. Aha. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel. 10.000 lira. Koy baba. Bu el çarpı 3'ü bence garantiledik ya. Bence çarpı 3 yapacağız. Çarpı 3, çarpı 3, çarpı 3. Vallahi çarpı 3'teyiz dostlar. Geldi. Çek baba yukarı onu. Çek çek çek. Oh. İşte bu kadar. Baba vurduk mu? Vurduk. Daha buradan sonrası bizi ilgilendirmez. Anasını ağlattık hem de. Bir tane daha atar mı? Bence atar. Geldi baba. Geldi geldi. 11K'da buradan aldık. Yiğit gelsin. Çarpı 10 mu yapacağız yoksa? Çarpı 10 mu yapacağız yoksa? Bir tane daha gelirse heyecan doruklara çıkar. Son spin. 58.300 liralık mükemmel bir ödeme dostlar. İyi ki devam ettik ha. Yemin ediyorum var ya, iyi ki devam ettik. Bir tane de olsa atar ya. Öyle tahmin ediyorum. Hadi aslan. İşte bu ba. İşte bu abi. 4.5 olsun. Şimdi bir tane daha gelecek. Hadi. Bir tane daha bekliyorum. Neredesin?
Gelmiyor musun? Yapma. Şimdi son spine geldi mi? Yemedi. Baba yemesin be. Vallahi var ya, mükemmel oldu ya. İyi olmadı ha bak. Mükemmel oldu. Geliyor. Oo, gelemedi. Kıl payı. İşte bu kadar. Bir tık daha arttırabilirim artık. Niye? Çünkü gidiyor baba. Gelecek ya. Bu 450'de de yakalayacağım. Öyle hissediyorum. Hislerimde yanılmam inşallah. Hadi. Yapma lan. Yapma lan. Yapma be. Olmadı bu işte. 225. 80K'yı öldürmeyek ya. Dur da. Geliyor abi. Gel, gel lan. Gel. Ağzına sıçtım. Tövbe ya. Zorla. Zorla ağzımı bozduracak da bana. Yap güzelliğini. Yap güzelliğini. Başaramadık dostlar. Başaramadık maalesef. Şöyle 1, 2, 3, 4. Dayanamıyorum. Var bir diyorum, dayanamıyorum ha. İşte bunun da böyle bir şeyi var. Gaza getiriyor adamı. Lütfen. Gel artık lan. Bitirdi bizi. 75'te duracağım ya. Bokunu çıkartmayacağım. Keşke farklı bir beti deneseymişim ya. Ağzına sıçtım. Bir kere şans bile vermedi ya. Yapacak bir şey yok dostlar. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.